Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel videoyla beraberiz. Bu kuleler çekiyoruz. Fakir kulemiz var. Sonra ortancı yani taş kulemiz var. Bir de elmas kulemiz var.
Hayırdır kardeşim sen hayırdır? Şu neydi lan? Konuşma yaşamı kan lan. Konuşma bu eğitim.
Sen hayırdır benim kardeşime vuruyorsun, gel kardeşim.
Aynen öyle. Gel bakayım bebek Sonic, gel bakayım. Sen kedi çocuğun dayağını özlemişsin he. Ulan kedi çocuk annen annen annesi annesi de.
Oha, bebek Sonic valla dayak manyağı yaptı.
Haydi oğlum ya eşim şey ne haydi lan?
Pardon pardon ben yanlış.
Kaçımı oynamadım haydi oğlum lan siz.
<laughs> Manyak ya. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi e, şöyle göstereyim. Zengin kule, orta kule, bir de fakir, fakir kule var. Onları teker teker çekeceğiz. İlk olarak ben basıyorum arkadaşlar butona.
Baş bakayım hangisi gelecek.
Bakalım hangisi gelecek? Aa, bastım, hangisi geldi?
Ee, Enes amca buyur şöyle vereyim.
Eyvallah kertenkele çocuk. Zengin kule. Yes.
Ulan be Enes amca yine zengini kapı verdi bak.
Harbiden. Bakayım ben söyleyeyim. Aha bir dakika.
Bana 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 bak ne geldi bana bak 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 bana ne geldi.
Bakayım ne gelmiş. Bakayım.
Ana.
<laughs> Fakir kule gelmiş bebek Sonic'e.
Ulan bu ne yapsın yüzünden lan?
Size de galiba ortanca kule geldi değil mi kedi çocuk?
Aynen öyle kanki.
Tamam. Ortanca kulede arkadaşlar bizim şeylere geldi. Kertenkele çocuklara. Şimdi ortada kertenkele çocuk, pijamaskeliler. Yani kedi çocukla kertenkele çocuk. Burada bebek Sonic, fakir bebek Sonic.
Sen şimdi fakir sana gene.
Sana denir işte. <laughs> Sensin fakir olan, sensin.
Fakir, bebek Sonic, fakir, fakir. Ulan ne konuşun ya fakirim ama ben gururlu bilişim. Konuşunuz siz, ben hepinize manyak yapacağım.
Tamam. Şimdi herkes arkadaşlar yerlerine geçiyor. Ben buradaki olayı anlatayım size teker teker. Yerinize yerinize, benim yerime değil. Herkes kulesinin oraya. Arkadaşlar şu an e, kaç kişi çekiyoruz videoyu? Toplam dört kişi çekiyoruz. E, Maxi gelecekti. Maxi gelemedi. Babaannesi vefat etmiş arkadaşlar. Ona bir yorumlarda e, başın sağ olsun yazmayı unutmayın. Maxi zaten bilenler biliyordur. Bir de arkadaşlar e, facecam videoyu çok soruyorsunuz. Yani yüzümü gösterecek videoyu. O da yarın cuma günü, yani yarın on yedi sıfır sıfırda kanalda olacak. Bilginize, bir de oyunum çıkıyor. Onu da indirmeyi unutmayın. Bakın desteğinizi bekliyorum. Oyunda beni kırmayın arkadaşlar. Oyunu bir bakın, indirin. Beğenirseniz devam edin. Beğenmezseniz devam etmeyin. Ama oyunu bir indirin, tamam mı? Bir bakın bakalım beğenecek misiniz oyunu? Çünkü çok merak ediyorum. Eğer beğenirseniz ikincisi e, şeyini de getireceğiz. İkincisini de getireceğiz oyunun. Çok güzel bir oyun oldu. Şimdi e, spoiler vermeyeceğim.
Arkadaşlar ben söylemiyorum, bir tane karakter var korkunç.
Ya bebek Sonic sus, söyleme.
<laughs>
Tamam. Neyse arkadaşlar. Buradan söyledik, bir tane spoiler verdik. Korkunç bir tane karakterimiz var ama şeklini falan söyleme.
Tabii ki kesinlikle tombiş bir şey değil.
Ya bebek Sonic bak. Bir daha verirsen bak.
Şaka şaka tamam tamam tamam.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Onlar da yarın bakın on yedi sıfır sıfırda kanala kesin girin bakın. Hadi bakalım, hazırsanız şimdi başlayalım. Burada bebek Sonic Exe'ler arkadaşlar bizi kovalayacak. Herkes yolunu falan yapsın. Ben de o sırada sizden arkadaşlar birkaç şeyle bahsedeceğim. Siz de o sırada belki yorumlarsınız, belki düşünürsünüz, belki dinlersiniz. Siz bilirsiniz. İlk yapacağım şey arkadaşlar, herkes kendi yerini yapacak. Ben şimdi sıra sıra yapacağım. İlk olarak arkadaşlar yapacağım çok basit. Ee, şu bloktan alacağım. Dispenser bundan ve bundan alacağım.
Ortaya doğru gideceğim ama bir dakika, şu tuzak şeyi de lazım değil mi? Aynen aynen, bu da lazımdı. Ortaya gideceğim. Şuradan arkadaşlar gelecekler. Herkes teker teker kuleleri denenecek. Onun için ilk benim kulem mesela, ilk benimki çıkarsa büyük ihtimal ilk benimki değil. En son benimki olacak. İlk bebek Sonic'inki.
Tabii tabii konuşun konuşun.
Görürüz görürüz, ona bir sıkıntı yok. Şimdi ilk olarak buradan gelseler, şuradan üç adım yürüseler tamam şurası. Şimdi buraya yapacağım şey ise şu. Şunları bir, bir tık kıralım. Bunlardan belki geçiş meçiş olur. Ya hata mata olmasın arkadaşlar tuzaklarımda. Ben hiç sevmem tuzaklarımda hata olmasını. Güzel bir tuzak yapacağım. Aklımda çok güzel bir tuzak var. Büyük ihtimalle siz de beğeneceksiniz. Kesin var ya. Çok güzel bir tuzak olacak. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Siz de o sırada arkadaşlar lütfen bu videoya bir üç bin like'ı yapıştırın. Geçen videoyu kaç bin? Ya kertenkele çocuk.
Ben ne yapacağım?
Kedi çocuğa yardım etsene.
Aa doğru. Evet bana doğru gelsin kertenkele çocuk.
Geliyorum geliyorum kardeşim.
Tamam, onlar birbirlerine daha yardım edecekler. Onlar iki kişi. Çünkü kedi çocuk birazcık kötü yapıyor. Kedi çocuk daha iyi yapsın diye kertenkele çocuğu da çağırdık. <laughs> Baykuş kıza gerek kalmadı. Onda soranlar olursa diye söylüyorum. Şuradan hızlı bir şekilde yapalım. Şunları da şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar buraya yapacağım şey piston. Piston devresi buradaki e, okları düşürünce, pardon oklar demişim. Buradaki tabelaları düşürünce daha güzel bir şey ortaya çıkacak. Ben şunları bir güzel kıracağım. Bunları kırmam gerek. Çünkü buradan düşecekler. Mesela kum buradan açık verecek. Şöyle hızlı bir şekilde yapayım. Şunu da kır. Tamam. Yeter mi bu kadar aslında? Yani bir, iki, üç, dört, beş. Tamam arkadaşlar bu kadar yeter. Ee, pistonu şöyle alacağım. Pistonu böyle almam gerek. Aa bir dakika, pistonu aşağı kata almama gerek yok değil mi? Aa var var. Neyse tamam, bir dakika onu halledelim hemen hızlı bir şekilde. Şunu aşağı doğru nerede inebilirim? Ha bir dakika, şurada şey varmış, kolonumuz varmış. Kolonu aşağı doğru inelim. Şunu da bir tane daha kırayım. Düşer miyim aşağıya? Tamam süper. Kolonumuzdan şöyle aşağı bir yolumuzu yapalım. Burada çünkü lazım. Buradan bir de şuradan aktardık mı? Tamam süper. Shift'imize basalım. Arkadaşlar siz de bu arada lütfen yorumlarda yorum yazın ya. Çok yorum gelmiyor bize. Ben o yorumlara bak küsüyorum.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Sizce e, böyle kulenin devamı gelsin. Buna çok güzel olabiliyor. Ben çok seviyorum böyle bu yapmayı.
Evet, ben de seviyorum build yapmayı bu arada. Bebek Sonic sana artı bir veriyorum bu sefer. Çünkü ben de build'i seviyorum. Şuradan şimdi bir pistonu kıracağız. Bir dakika, bunu kırarsam düşmem değil mi? Ha düşmüyormuşum. Ee, ilk olarak şunları kır. Şimdi buraya pistonumuzu koy. Şuraları kapatalım. Buralardan açık vermeyelim. Şuraları hızlı bir şekilde kapatalım arkadaşlar. Gelecek bebek Sonic egzeler var ya, onları darma duman edeceğim. Göreceksiniz arkadaşlar. Ben var ya bunu kesin benimkini geçemezler. Kuralımız da şu arkadaşlar. Bunu da bilgilendireyim. Eğer bir dakika içinde buradan geçip en üstteki kata ulaşırlarsa ben bu eli kaybetmiş olacağım. Kim kazanacak onu bilemem. Ama bu eli kaybetmiş olacağım. Hemen şuradan bir tane pistonumu alıyorum. Pardon piston değil. Redstone. Ee, bir de composter'ımı alayım. Bu neydi? Yok, repeater'mış. Repeater'ımı alayım. Sonrasında bunları birbirine bağlayacağım. Ama aslında şey yapmama gerek yok.
Bir dakika hemen bir deneyeyim arkadaşlar. Şöyle tamam, süper, geliyor geliyor. Şimdi bunu buradan al. Bunu buradan al. Ha, tamamdır, oldu. Bunu daha fazla elleşmeyeceğim. Çünkü bozulabilir ya da yapışabilir.
Ne yapıyorsun Enes amca?
Yapma bak, elleşme.
Ee, tamam.
<laughs> Alttan alttan benden gelip alıyorlar. Birinci tuzağım hazır. Şimdi ikinci tuzağımda da arkadaşlar hemen onu da yapıyorum size. Hızlı bir şekilde gidelim. Şuradan bunları alacağım. Bir de lazerleri. Ah arkadaşlar bir de herkese toplam beş tane lazer verildi.
Evet evet çok boş konuşma, hadi hadi yap yap.
Bak ya bak neler diyor. Burada size ne anlatıyorum? Bebek Sonic oradan bana laf yapıyor. Buradan sonra nereye koysam? Şuraya koysam var ya bunların canı kesin çok azalır. Buradan hepsi geçtiğini düşünelim. Şuradan geçseler. Bir dakika şu lazerleri kır. Hemen hızlı bir şekilde. Heh, buraya yapalım. Toplam kaç dakikamız kaldı ben onu da söyleyeyim. Az dakikamız kaldı bu arada. Birazcık daha herkes elini hızlandırsın. Yoksa bana laf söylemeyin. Enes amca niye bitti? E, yani devam ettir devam ettir yok. Haberiniz olsun. Sonrasında bitiremezseniz benim sorunum değil bu. Ben hızlı bir şekilde yapayım da arkadaşlar. Şurayı da yaptım. Tamam süper. Buralar bayağı iyi oldu. Geç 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 hemen buradan geç aşağı. Ben evin içine pek bir şey yapmayacağım. Hep dışarıya yapacağım. Şu an buraya dispenserlarımı koyacağım. Fire charge'larımı koyacağım. T N T'ler, T N T'ler dursun. T N T'lere farklı bir işim var. Şuraya bunları koyacağım. Gizli tuzak, spike. Canlarının gitmesi gerek arkadaşlar. Canları gitmezse hiçbir şey yapamayız. Canlarını götürecek şeyler lazım bana. Şimdi buraya e, bunlardan yapıştıracağım. Şöyle dümdüz burada bir, bir çit çekeceğim. Bu çitle arkadaşlar umarım e, kalemi savunabilirim. Yani güvenli e, aslında kale aslında e, değil mi? Bakayım can götürüyor mu? Götürüyor. Hem zamandan da tasarruf çok güzel. Ben bundan döşe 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 döşe. Full ben bundan döşeyeceğim.
Vay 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 Enes amcaya bak. Sen konuşuyorsun Enes amca, ben de seni geçmezsem.
Geçersin geçersin. Anca rüyanda. Bunda hile yok arkadaşlar. Vallahi billahi hile yok. Bunda hile falan yapmayacağız. Şimdi göreceksiniz zaten kimin kazandığını. Rahat olun. Ben şimdi okları ne tarafa doğru koysam, bu taraflara doğru koysam aslında pek bir şey etki etmez. Şöyle koyacağım arkadaşlar. Bu oklardan kaçabilen kaçar. Benim çok umurumda olmaz. Şuradan şöyle bir tane yol açacağım. Her türlü yolumu açmam gerek. Şuradan şöyle yolumu ver. Hatta şöyle açayım. Tamam, buradan arkadaşlar şimdi buraya bir tane otomatik repeater yapacağım. Buradan oklar pat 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 vuracak. Bunların üstünden geçebilirler. Akılları varsa geçerler bu e, bebek Sonic egzeler. Şimdi bunların içine de şöyle oklarımı yerleştirirsem. Şuna şu okları, pardon bu yanlış oldu. Başka başka okum yok mu? Çok güzel. Başka okum yok arkadaşlar ya. Aha, keşke daha fazla ok alsaydım. Ha varmış varmış, tamam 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 varmış. Tam sonunda şunları da şunu koyarsam mis, tamam. Bunlar yeter bana, yeter artar bile. Şunları hızlı bir şekilde şöyle alalım. <gasps> Evet işte bunu böyle takılıyorsunuz. Bunun olayı bu çok güzel. Büyük ihtimalle ben kazanacağım var ya bunu. Öleceğim büyük ihtimal. Ölmeyeyim, hemen şunu bir kırayım arkadaşlar. Tekrar koyarım. Kırıl kırıl. Heh tamam. Vallahi ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bakın canım nasıl gidiyor. Çok pis can götürüyor. Onun için ben bunu bin, yani on üzerine bin veriyorum buna. Çok güzel. <laughs> Şöyle hızlı şekilde.
Kanka bitirdim ben.
Tamam tamam benimki de bitti kertin, pardon kedi çocuk.
Tamam. Bunlar bitiriyor arkadaşlar. Benim de hızlı olmam gerek. Ee, bir dakikamız kaldı bakayım. Bir dakikamız kaldı. Ben bir dakika yanlış koydum ya. Konuşurken kafam karıştı. Şunları koyacağız. Şöyle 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 şöyle.
Bir dakika, yanlış, böyle böyle. Bunların dizilme şekli de önemli. Böyle dönmesi gerek arkadaşlar. Hop şöyle bir şunu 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 koy. Aynen tamamdır. Ben otomatik yapacağım. Bunlar büyük ihtimalle yapmasını bilmiyordur otomatik. <laughs> Ezikler, ben yapmasını biliyorum.
Sensin lan Ezik, sensin sana Ezik denen. Senin de, de, diğer ismin Ezik.
He he bebek Sonic, aynen aynen. Şunları şöyle koyabiliyor muyum? Aa, redstone'u niye koyamıyorum ya? Aa bir dakika, altındaki merdiven. Ha tamam. Şimdi koyabilirim arkadaşlar. Şimdi yapıştırdım. Şimdi izleyin, bakın bakın bakın. Hop bakalım. Bakın öf öf. Şunu daha da hızlandırayım. Of of ya. Enes Arslan bunu yapıyor arkadaşlar, bakın. Pat pat pat. Bakayım daha hızlı olur mu? Şunu da kapattım bakalım. Of of. Aa durdu. Şöyle yapacağım arkadaşlar. En iyisi bu. Tamam, bundan sonra devam eder. Şimdilik bunu durduracağım. Çünkü durdurmam gerek. Tam buradan başladıklarında ben buna gelip bu redstone'u koyacağım. Ve bir redstone'u koymamla bitecek. Şimdi şurayı fire charge'ları da koyalım aslında. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, süper. Şimdi üçüncü tuzağımı da yapacağım. Aa, zaman da geçiyor. Ee, bir de ya otuz saniyemiz kalsın hadi. Herkes otuz saniyede daha bir şeyler yapsın.
O ne oldu sen de ben hiçbir şey yapamam. Biraz daha şuna, biraz daha şuna.
Ya oldu be Sonic. Görün arkadaşlar, görün, hiçbir şey yapamıyor. Ben var ya, ben buranın kralı olacağım. Şunları da kır. Şimdi buraya da umarım akıllı değillerdir. Şunları koyacağım. Bunlar görünmez tuzak, çat çat üstünden geçerlerse düşüyor. Şundan birazcık daha koyacağım. Tamam. Başka ne eksik? Ee, aslında bir tane de pistonlu bir şey yapsaydım daha güzel olurdu. Neyse, canımız sağ olsun. T N T'li bir şeyler yapsaydım o da güzel olurdu. Ama gerek yok. Ben şimdi zaten burayı çok güzel bir şekilde yöneteceğim. Siz rahat olun arkadaşlar. Tamam, bitsin bitsin.
Hop hop bitti bitti, yeter yeter, daha ne koyuyor ya? Yeter ya, canımızı aldın içinden yani. Bu, bu kadar yetmez mi yani?
Öleceğim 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 arkadaşlar, öleceğim. Oo. Ulan kendi tuzağıma ölüyordum arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Şimdi koysam şuraya. Koy şunları. Hop. Oo. Vallahi son anda geçtim. Şunları şöyle bir güzel arkadaşlar döşeyelim. Dayayıp döşeyelim. Oh mis. Şimdi başlayabiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Bakalım kim kazanacak bu yarışı. Hadi geçelim. Süremiz bitti arkadaşlar. Herkes yerine.
Tamamdır, hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi ilk olarak kimden başlayalım?
Tabii ki benden. Bana ki süper oldu süper. Beni kayacağını yorumlarda beni tutan arkadaşlar bebek sonic bir yazsın.
Yorumlarda Bebek Sonic tutanlar Bebek Sonic bir yazın. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar askerlerimizi buradan alıyoruz. Bir tanesi Bebek Sonic Exe'nin askerleri, birisi Bebek Sonic Exe ta kendisi. Bunlar Bebek Sonic askerleri. Geçelim bakalım.
Nasıl başlıyoruz Enes amca?
Sen değil kertenkele çocuk, sen geç. Şimdi koyuyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, toplam on beş tane koyacağım. altı tane yapıştırdım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tanesini koydum.
E hani kalmıyor bu ne?
E Bebek Sonic sen gelsene biraz.
Gelin pisi pisine hadi bakalım. Benim askerliğimi kesinlikle kaçamaz. Hadi gelsenize.
Geliyorlar bakalım Bebek Sonic. Bazıları burada kaldı yine. <laughs> Sıkıntı yok. Bunları sonradan alırız. Hadi bakalım Bebek Sonic. Oo, Bebek Sonic elle, elle müdahale <laughs> ediyor arkadaşlar. Bakın bakın.
O ne o ne o ne? O ne, buna bir tane kaldı.
Bebek Sonic bir tane mi kaldı? Oo, bir tane kaldıysa çok iyi. Bir tanesi Bebek Sonic bayağı Bayağı götürdü ama bebek Sonic'i. Ha öldü tamam, diğerleri kaldı bebek Sonic.
Hani nerede yani?
Ta ilk başta ilk baştakileri almadın. Ondan sonra ilk baştakileri gelip alman gerek. Şurada kaldılar, burada kaldılar. Buraya bir gel sen bebek Sonic, koş buraya doğru.
Nasıl koşayım ben oraya doğru?
Koş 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 oradan koş koş koş. Koş bebek Sonic, birazcık daha koş. Birazcık daha koş. Koş koş bak arkada varlar da.
O ne o ne beni düşürüyor. Anne.
<laughs> Bebek Sonic düştü. Neredesin bebek Sonic? Nerede doğdun?
O ne ya? Bu ne beni düşürdü ya?
Tekrar tekrar hadi. Koş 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 bebek Sonic. Koş koş koş. Hadi bakayım. Bebek Sonic egzemizi de ittireceğim şimdi. Tamam o da geliyor. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar kim alacak? Yorumlarda yazın. Burada bir tane daha kalmış. Bunları elimle artık alayım yani. Şöyle alayım, ilk başa koyayım. Bebek Sonic'ten bir hayır gelmiyor çünkü. Şuraya koyalım. Şunu da koyalım. Bir dakika. Alalım şunu da koyalım. Bebek Sonic burada halen varlar. Bilgine. Diğerini aldık mı? Tamam. Başladılar. Şunu da alalım. Şöyle en üst kata koyalım. Bebek Sonic oğlu.
O ne o ne o ne? O ne şimdi geliyor geliyor yukarıya çıkıyor ne?
Neredesin hani? Galiba yukarıya çıktılar arkadaşlar. Bebek Sonic de öldü. Geçmiş olsun. Bebek Sonic kaybettin zaten. Bir dakika içinde bunun hallolması gerekti.
Nasıl ya? Kaybettim şimdi ya. Ee.
Arkadaşlar bir dakika süremiz var. Bir dakikada buradan hepsini geçireceksin. Ya da işte geçirmeden kazanacaksın. Bebek Sonic yarısını falan geçirdi. Diğer yarısını da durdurdum varsayalım süreyi. Bebek Sonic Exe halen burada. Bebek Sonic de halen bunu ittiriyor.
Geliyor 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 geliyor.
<laughs> Ya zaten Bebek Sonic iğrenç eşyalarını mı alsınlar? Fukara eşyaları. Bunları ben bile olsam ben bile almam. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi e, şey kedi çocuklara geçiyoruz. Kedi çocuklar pijama askerler yani. Kedi çocuklar kertenkele çocuğa geçiyor. Evet arkadaşlar, ikinci turla beraberiz.
Biz bunu kazanacağız Enes amca. He he sen anca poponu kazanırsın.
<laughs> Kertenkele çocuk.
Hazırız Enes amca, hadi başlat.
Başlatıyorum. Şimdi Game Mode birde kalacaklar arkadaşlar. Bir de Bebek Sonic Exe'yi koyamıyoruz. Oyunumuzu çökertiyor Bebek Sonic Exe. Şimdi altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane koydum ve hazırlar. Onun yerine kocaman ve Sonic koyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi koşuyor. Bunlar da koşuyor. Bakalım. Oo, Sonic'ler kaldı. Ee, kedi çocuk gidiyor. Bir dakika, pijama askerlerden kertenkele çocuk. Hey kedi çocuk.
Kaçın kaçın aman kaçın. <laughs> Kaçma gel buraya kaçma.
<laughs> Oo, hepsi neredeyse öldü bu arada arkadaşlar. Galiba başaracak gibiler. Yani orta kule galiba bunu, bir dakika, bir tanesi geliyor. Ama bir tanesi ne yapabilir ki en kötü? Hadi bakalım, geliyor bir tanesi. Vallahi geliyor arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi çıkıyor şu an merdivenleri. Bir tane vurdu <laughs> kertenkele çocuğa. Kertenkele çocuğa baba. Oha, bir tanesi full çıktı. Oha, yuh. Bir tanesi kazandı.
Bunu ben elimle vurmuştum ya. O yine mi?
Ya sen zaten kazanamadın belki. Sen zaten hilecinin tekisin. Sen hiçbir şey kazanamazsın.
O ne ne? Vah ne?
<laughs> Tamam arkadaşlar. Tamam. Şimdi ikinci turumuzu tamamladık. Üçüncü tur yani sıra bende. Bu sefer bunları bebek Sonic'le kedi çocukları koyacak. Hadi bakalım üçüncü turumuza geçelim. Evet arkadaşlar son tur benim. Umarım ben kazanabilirim. Bunlar kazanamadı.
İnşallah kazanamazsınız Enes amca. Biz de kazanamadık of ya.
Aynen öyle, inşallah kazanamazsın.
On bir, üç, altı, yedi, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Evet, on beşinciyi de sonu doğruya koyuyor. Arkadaşlar şimdi hazır olduğumda Game Mode sıfıra geçeceğim ve başlayacak. Burada başlayayım ki hepsi gelsin. Hemen bastım arkadaşlar. Gelin pisi pisiler geliyorlar arkadaşlar. Bakın hepsi geliyor. <gasps> Tuzağım işe yaramadı, çalışmadı. Neyse boş verin. O tuzak zaten bir işe yaramazdı. Buradan dikenlerden geçsinler. Göreyim bunları. Hadi geçsenize. Oo, hepsi tuzaklarıma takıldı. Ulan kafalar bu tuzakta çalışmıyor. Anladım. Bir tanesi geliyor. Oo, o da düştü. Oo, gözü kör onu.
Ulan o nasıl gelmiş ya? Koçunuz koymuyor değil mi şuradan geçsenize.
<laughs> Abi bir dakika. Benim geçiş yolum yok. Ondan dolayı ondan gidiyorlar. Belki çünkü biraz kır. O sonuncu gelsin bari. Hadi sen gel. Ya Allah. <laughs>
Bu ne bu ne? Bu ne bu ne? Hop devam devam.
Tamam tamam hadi. üç tane daha koyun. Hak verdim size. Çünkü orada şey yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar öldüm ya. Ama bebek Sonic.
Bu ne üç tane de fazla koymuşsun. On tane koymuşsun yanlışlıkla ya.
Bebek Sonic sana daha güvenmeyeceğim. Gelin pis pisiler görün beni. Görmüyorlar ki. Gelsenize gel pis pis pisi. Bunlar gelmiyor ki. <laughs> Bunlar vallahi gelmiyor.
Ulan yürüsenize. Bize karınca adam akıllı vuruyorsunuz bize. Adama vursanıza.
Bana değil bana. En üst kata gelin. Koşun en üst kata. Koş koş koş. Hadi gel bakalım gel pisi pisi. Ben seni şöyle bir dolandırmaz mıyım? Bebek Sonic hop. Bebek Sonic kaçın.
Binacık yine yapıyorum de.
Ya Bebek Sonic arkadaşlar yorumlarda hileci Bebek Sonic yazın bak. Ne yapıyor bak, çakallık yapıyor.
Ulan ne çakal sana danışansın aç.
Arkadaşlar ben kazandım mı kazanmadım da yorumlarda yazın. Bebek Sonic beni iki kere öldürdü.
Burada bir tane var, burada bir tane var. Bak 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 koydum.
Ya hileyle anca koyarsın. Bakın arkadaşlar benim size göstereceğim şuydu. Burada arkadaşlar bunu bilenler yorumlarda yazsınlar. Böyle bir tane video çekelim mi böyle V S ile? Ee, böyle mesela şey yapacağız. Hepimiz birlikte. E, T N T'leri koyacağız. Bir de suyumuzu koyacağız. Bir dakika suyumu koymayı unutmuşum. Şunu bir dakika. Bebek Sonic bir yapma ya. Elleşme. Allah Allah. Her şeyimi elleşiyor. Şunu şöyle bir koyalım arkadaşlar. Bu suyumuz. Bunu bilenler varsa yorumlarda yazsınlar. T N T böyle savaşı yapalım mı? Böyle kale savaşları yapalım mı? Böyle herkes obsidiyenden kalesini yapacak. Biz de V S atacağız. Mesela bunları böyle yapacaktım. Ee, sonrasında butonum nerede? Ha, bir tane de buton koyacaktım. Tamam, bunu koydum arkadaşlar. Sonrasında buna çakacaktım. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle gidiyor ve en son indiğinde düşecek böyle pat patlatacak orayı. Ondan yapacaktım ama zaman yetmedi buraya çıkmama. Ama özel sürprizim buydu. Tamamdır arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yanına çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın canım ailem. Bay bay.